Aa, ne yapıyorsun kız? Böyle bir takım fetişist hareketler vallahi. <laughs> Hop oradan nereye? Hop. <laughs> Hay Allah. Anne! Ay! Ne yapıyorsun kızım sen? Manyak mısın ya? Ne yapıyorsun sen? Boncuk canlandı.
Hayır, boncuk budadı. Bu incik. Bak.
İncik mi?
He, belli. Boncuğun karındaşı inciktir. Bak, salam de Kemal abine selam.
Ya kızım sen deli misin? Ne yapıyorsun? Yalatıyorsun hayvanı ayaklarımı ayaklarımı ya. Nereden çık... Bak. Benim düşündüğümü yapmadın değil mi? Doğruyu söyle. Benim düşündüğümü yapmadın değil mi?
He, sen böğrek değilsin. Gedim getireyim.
Bırak şimdi. Mevzuyu hemen böyle dağıtma. Bana bak. Bu sabaha kadar beni uyutmayıp me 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 diyen Peker Pekmez'in kuzusu mu?
Hayır, artık değildir.
Ne demek artık değildir ya? Sen keçileri mi kaçırdın?
Hayır, kuzuyu kaçırtmışam.
Allah Allah! Sen hem suç işle bir de şaka yap. Aferin yani ha.
Asıl ben bu kuzuyu Pekmez Bey'e verirsem suç işlemiş olaram. Bak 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 ne sevimlidir. He Kemal abisi bak incik bak.
Ya tamam kızım, sevimli de hani Pekmez bunun burada olduğunu anlarsa ne yapacağız?
Merak eleme sen, başa düşmeyecek. Ben inciyi gizlederim. Değil mi incik? He incik.
Vallahi bak ben baştan söyleyeyim. Eğer Peker Pekmez bu kuzunun burada olduğunu anlarsa senden de ondan da çok güzel bir kuzu incik yapar, haberin olsun yani. Ben baştan söyleyeyim sana yani. Ben karışmam. Bir de tuz dökmüş ayağıma ya.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.